Öğlen oynayalım gene ya.
Видео я специально
Oynayalım.
Kaçta uyanıyorsun?
закрепил вот этот скрин, который выйдет 12 ноября.
1-2 gibi uyanıyorum ben işte.
12 gibi gelirim ben de ya.
Также перед началом видео я специально закрепил вот этот скрин, чтобы вы могли
Evet, yeni çare bakıyoruz abi.
Hani ya bakalım.
Aa, harbi çıkmış mı o?
понимать, какой основной у него скилл будет.
Aha, bunun
Aha.
Bakalım.
şeyi falanı mı var acaba? Sessiz yürüme olayı. Şu ayak şeyleri ne? Aa, trackliyor mu acaba ayak izinden? Ha siktir.
Bloodhound gibi.
Бесплатные, какие покупные, и также могли подробно поставить на паузу видео, прочитать полностью его умения.
Evet. Burada da vampir şeyi var. Acaba lifesteal mi? Ne amına koyayım? Bu ne?
Abi
Rus reis ne anlatıyor
Yoru.
devam ettir de izleyelim abi.
ya? Anlat abi.
Abi tipe baksana, kesin vampir bu.
E abi.
O ne?
Ee,
E.
O ne ki?
Ha.
Ha?
Fake mi veriyor?
Ha, yürüme sesi veriyor. Fake atıyor.
Oha!
Çok iyi lan.
Aynen.
Oğlum çok iyi.
Mantıklı. Vay.
O ne? Onun sikeyim, flash'a bak. Vaa! Abi bir flash daha amına koyayım.
Ya yine mi bir flash ya?
Yarrağı yedik.
Ya.
Hem de var ya, anasının amından atıyor bak.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bununla fena oynarım. Ben bununla fena pop flash atarım.
Ay harbi tam pop flash'lık ya. Bir şey attı. Onunu sikeyim ne?
TP mi atıyor oraya?
Kanka.
Ay deme.
Ben Yoru main'im. Yoru main'im.
Bu benim. Hayır Ferit, benim. Ben main dedim bunu.
Hayır benim.
Bu Allah bir.
Ben yayın... Siktir git salak, yayıncıyım.
Duvarın içinden geçiyor mu bu şey alet?
Oğlum süresine bak.
<laughs> Akla bırakayım.
Bir dakika, süresi çok fazla kanka. Çok fazla bunun.
<laughs> Bir dakika çabuk durdurun bu çarı.
Kanka o süre ne?
Evet
1 milyon
Yapılma
harbiden.
süreni atıyor.
aşamasını durdurun ya.
Gereksiz fazla. Ultisi ne?
Çarda her şey var abi. Böyle bir şey var mı ya?
Ben ultiyi merak ediyorum ya.
Kanka bu bildiğin şey Phoenix ultisini yapmışlar ya. İstediğin zaman geri dönebiliyorsun falan.
Phoenix ultisi ama skill yani böyle bir şey.
Bak ulti atıyor. Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Geri dönmek için bıraktı burada.
Ne yapıyor?
Bu ne?
Ne bu şimdi?
Allah kavgaya gidiyor.
Şeyde fire rate aldı.
İn, inviz mi oluyor onu yap?
Ha, fire rate alıyor. Galiba invis oluyor.
Invis ne abi?
Allah Allah. Fesubhanallah. Press fire to become invisible for enemies and invulnerable. Ananı sikeyim, hem invis oluyor hem de damage yemiyor.
Ne?
Ama şey diyor
<laughs> Şey,
Ne?
ama galiba onlar duyabiliyormuş galiba.
E duysun ne olacak abi?
Ultiden çıktıktan sonra da fire rate veriyor. Ultisi. X'i flash. To it pop contacted with surface. Surface'ten pop flash atabiliyorsun. Press a button, place portal, press fire send portal head. Set out fire. Abi hem olduğun yere de atabiliyorsun hem de bir yere atıp oraya da gidebiliyorsun. Ya amına sikeyim, bu ne ya? Create steps sound. Press fire to send it ahead. Preplace is out fire. Press and fire. Bayağı şey, fake step. Ayak sesi.
Abi o ultisi kırılmıyorsa çok kırık o ulti.
İnanılmaz ya.
O ulti öyle bir şey yok ya.
Oğlum ulti hem invis hem invulnerable işte.
Bu ne? Böyle,
Yani şey, damage yemiyor. Kırılmıyor.
Abi bu neymiş ya?
bütün infoyu aldın abi sisteminde. Bu ne lan?
Evet. Çok kırık abi, çok kırık.